Hiç merak ettiniz mi? Neden bazen en güvendiğimiz insanlar bile bizi yarı yolda bırakır? Cevap, oyun teorisinin ünlü tutuklular ikileminde saklı. Düşünün, iki suç ortağı yakalanıyor ve ayrı odalarda sorguya çekiliyor. Polis onlara bir teklif sunuyor. Eğer ikisi de sessiz kalırsa az bir ceza alacaklar. Ama biri diğerini satarsa satan serbest kalır, diğeri en ağır cezayı alır. Eğer ikisi de birbirini satarsa ikisi de ağır ceza alır. İşte kilit nokta burada. Karşı tarafın ne yapacağını bilmediğin an beynin en kötü senaryoya odaklanır. Ya o beni satarsa? Korkusu seni onu satmaya iter. Yani güvenin asıl düşmanı çıkar çatışması değil, belirsizliktir. Güven romantik bir his değil, bir risk yönetimidir. Çözüm mü? İlişkilerde küçük adımlarla başlayıp net kurallar koymak. Böylece belirsizliği azaltır, güveni inşa edersiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere.